Mistik duygu.
Maalesef Galatasaray için bu gece ve yarın Cuma'dan itibaren sonun başlangıcı başlıyor.
Bir şey mi hissediyorsun?
Aa.
Kötü.
Ya sen şurada 6 puan nasıl
Ama size
Son derken
dersin ya?
ne hocam? Sen Galatasaray'ın
şampiyonluğu kaybetme.
Hocam sen buraya nasıl 6 puan dersin
yaşayacağı bu stresten sana ne
Abi
ya?
hocam?
felaketler olacak diyor. Kötüler girmeyecek diyor.
He?
Attığı dönecek, direkten dönecek.
Cübbesiz Ahmet Hoca.
Beyler hayatta ne?
Cübbesiz.
<laughs>
Hocam bunu cübbesiz Ahmet Hoca derler. Yaptı. Oradan o bilmem ne.
Cübbesiz Ahmet Hoca.
Cübbesiz Ahmet Hoca.
<laughs> Ya Ahmet Çakar'ın yeni adı Cübbesiz Ahmet Hoca.
Arkadaşlar, ya arkadaşlar, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler.
Cübbesiz Ahmet Hoca ya. Onu da böyle bu kadar lafına Ama
Adama her sene bir at takıyorsun ya.
Çok iyi ya.
doğru ya, bu kadar laftan sonra ben de çok iyi.
Dünyada evlat, dünyada en beğendiğim laf nedir bilir misin?
Nedir hocam?
Cübbesiz Ahmet Hoca kötü şey değil.
6 ay bıyık uzar, 6 ay sakal
Abdurrezzak.
Sakal.
uzar.
Bravo.
Abo.
Çok var ya, çok derin bir laf he.
Aslında bu argoda başka türlü söylenir ama burada söyleme şansım yok.
<laughs>
Yani Galatasaray diyorsun ki 6 ay bıyık uzattı.
Bir müsaade et.
Şimdi sakal uzamaz.
Bak burada mana, insan hayatında inişler ve çıkışlar var.
Doğru Galatasaray.
Kulüplerde de vardır. Buna mistik devinim diyoruz. Belki de yanlış kullanıyorum.
Yo ben bir dakika, ben saygı duyuyorum zaten. Sen niye cübbesiz Ahmet Hoca dedin? Ben dalga geçmek değil.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Mistik devinim gibi şeyleri hocam konuşursa bu ilahiyat alanına girer.
Şimdi bu hocanın söylediği bu.
Futbol alanına girmez.
Rasim, bu hocanın söylediği mistikler, fıstıklar olmazsa, mesela Galatasaray burada 12 puan alırsa ne diyeceğiz hocaya biz?
<laughs> Abi rasyonel.
Vallahi.
Hocam ben de diyorum ki bir iddia bir şey desin yani, anladın mı?
Ya mistikler fıstıklar olmasa hayat çekilir mi be oğlum Sinancığım ya?
Doğru söylüyorsun.
Mistik.
Aa, Türker Akıncı bağlan.
Mistik.
Uzaylılar geldi. Beş gözlüler.
Beş gözler.
Cübbesiz Ahmet Hoca ne ya?
Biyotek olanlar sekiz gözlü oluyor.
Türker artık uzaydan deniz altına girmeye başladı.
Bu altyazı
Rasim,
Okyanuslara giriyoruz artık.
ne ya? Bu altyazı ne?
Fenerbahçe buradan kaç puan alır?
Çok güzel program yapıyor Türker.
Abi yok, Türkan'a efsane.
Tebrikler.
Bu ne abi bu cübbesiz Ahmet Hoca? Hocam buna
Fenerbahçe.
Manasız, manasız.
Buradan kaç puan alır?
mana sen hocam.
Niye? Bir dakika, ayıp değil ki bu cübbesiz Ahmet Hoca.
Hocam koskoca doktor ya.
Ahmet Hoca doktor da hocadır.
Ayıp cübbesiz Ahmet.
Buradan kaç puan alır Fenerbahçe?
Tamam da cübbesiz ne ya?
Bırak sen şimdi, bırak.
Vallahi ne bileyim. Ne oluyor be? Ay, kedi.
Kedi geldi.
Mistik.
Kedi bile isyan etti hocam.
Kedi geldi.
Dur dur dur.
Kedi bile.
Dur.
Bak.
Kedi deyip geçmeyin. Dünyada bir tane canlı vardır ki elektromanyetik ve radyoaktif ışınları vücuduna çeker. Onun için Putin'in emri nedir bilir misin?
Senin mistik deviniminin ispatı.
Müziği alsanıza müziği.
İşte bunları bilmiyorsunuz.
Doğru.
Bilmiyorsun, doğru
Hocam
Dur dur.
söylüyorsun.
ama tıp adam.
Dur dur.
Ne
Burada haklı.
Dur.
diyor Putin?
<laughs> Kedi azdı.
Bu şimdi kedi Mart. Aa, Mart ayı.
Mart, Mart.
Rasim hemen aklına bel altı geliyor Mart ayı.
Hocam,
Kediler belki bir şey soruyorlar.
Ama Mart yok.
Mart ayı Ertem
hocam
Hocam seni soruyorlarmış.
bilir.
bizim kedi yoğun bakımda.
Aferin.
Ertem sever Mart ayını.
3. hafta oldu.
<laughs>
Kedi yoğun bakımda biliyor musun benim?
Ötenazi yapın.
Aa.
He?
Ötenazi.
Ötenazi olur mu ya? Yaşatıyoruz ya.
Yaşatın o zaman.
Olmaz hocam ya, suç ya suç ya.
Bitti şimdi.
Hayvan öldürmek suç, ne diyorsun sen?
Koronası çıktı. Anemi vardı, hepsi bitti. 3. haftası bu.
Nesi var? Nesi var kedinin?
Aldık abi kediyi.
Galatasaraylılar için çok önemli bir atasöz söyleyeyim mi?
Nesi var?
Kediyi aldık.
Hayda hocam.
Kedide hastalık çıktı.
Galatasaraylılar için çok önemli bir atasözü.
Hocam sen de bir Galatasaray düşmanlığı yapıyorsun.
Müsaade, ben kimsenin düşmanı değilim.
Şimdi mikrop çıktı şeyinde
O değil hayır
Mart, müsaade eder misiniz?
ama
şaka şey
Sinan'ım.
3. hafta yoğun bakımda.
Ertem işidir.
Mart.
Sinan'ım. Mart kapıdan baktırır.
Şimdi iyileştireceğiz. Hocam ötenazi ne kadar basit ya sen.
Kazma kürek yaktırır.
Kazma kürek yaktırır.
Ya sen nasıl bir gaddar adamsın ya?
Onun habercisi mi hocam bu?
Gaddar, çatar, hayvan.
Ya nasıl sen ötenazi yap diyorsun bir canlıya ya?
Hayvan severler derneği buraya gelin.
İflah olmazsa
Olur mu,
Ya Rasim
Kediyi öldürün
iyileşiyor ya.
sussana.
dedi. Ertem
İflah olmazsa
Ya
Hayvanseverler Derneği bekliyoruz.
ötenazi.
yoğun bakımda
Hayır.
Panter Emel!
ötenazi yap dedi.
Panter Emel istiyorum. Panter Emel! Ey Panter Emel, bu stüdyoyu bas.
Yapma bu oğlum.
Ahmet Çakar resmen bu kediye ötenazi yapın dedi.
Hayır kardeşim, insan ötenazi yapıldı bu dünyada. Eğer kedici, benim de köpeğim yaşlı.
Kedi değil hocam, benim kedim
Kedicik deme
Hocam kedi, hocam.
kedi değil.
hocam, kedi de.
Engin. İsmi Engin.
Kedicikler hapiste hocam.
Erkek çocuğu mu?
Ya
Adnan Hoca.
Evet Engin.
Rasim.
<laughs> Adnan Oktar örgütü.
Kedinin ismi Engin mi?
Rica ediyorum kedicik deme.
Kedinin ismi Engin hocam.
Kime benziyor?
Lütfen Engin diye.
Kedicik Adnan Oktar örgütü.
He?
Kime benziyor?
Bana benziyor Engin.
Tamam. Kaç yaşında?
Sinan abi kedi sana nasıl benzer ya?
2 aylık daha ya.
Aa, o zaman kurtarabiliriz.
Kedi bu kadar. <laughs> Sinan abi kedi.
Tombalak tombalak ya.
Hoca bir dakika. Sinan abiye benzeyen kediyi Mart'ta durdurmalı. Sinan abiye benzeyen kediyi Mart ayında özel bir
Yapmayın oğlum, ayıp ya. <coughs> Yapma yapma Rasim, ayıp ya.
göster Sinan Engin'i. Mart ayında özel önlem. Hocam ötenazide bak sana saygım var.
Kısırlaştırın.
İsa Ahmet Çakar Sinan Engin'i Ertem'i göster kamera Ertem'i. Sinan Engin'i mi kısırlaştırıyor?
Sinan abi. Sinan abi. Gerizekalı mısın?
Ya neler söylüyor Sinan Engin kısırlaştıralım diyor.
Sinan da hak ediyor abi.
Onu demedim.
Kedi nerede?
Kediye diyorum.
Ya puan
Gerizekalı.
Abicim bir dakika dur ya.
cetveli.
Sinan abi puan.
Allah Allah ya.
Puan cetveli konuşuyorduk.
İnanmıyorsunuz ya. Bir dakika kardeşim.
Kedinden bize ne senin kedinden
Kedi nasıl Sinan
Ya bir dakika.
Sinan ya?
Engin'e benziyor abi?
Al.
Bir bakayım Sinan abi.
Al abicim.
Sinan abinin kedisi.
Aa, Allah benziyor.
Al. Al.
Vallahi benziyor Sinan Engin'e.
Ver bakayım. Ver bakayım.
Bir dakika.
İşte.
Sinan abi kediyi içeri
Dedim
Sinan Engin'e vallahi
gönderir misin?
yoğun bakımda ya.
benziyor.
Nasıl ya? Canım ya.
Bu çocuk
İnanmıyorsunuz abi.
Allah.
yaşar.
Hocam Levent de ya al.
Yaşar. Bak bu yaşayacak.
Al Engin.
Bundan
Engin.
Göster.
ne torunlar alacaksın.
Niye Engin kedinin adı ya?
Kamera. Adı Engin abi. Ayşe Engin
Ha neyin
Ertem,
koydu adını.
içinde o?
Ertem. Gerçekten Sinan abiye benziyor.
Engin Engin. Ne?
Sinan küvezin içinde, bir şeyin içinde o
Sinan abiye benziyor
Evet abicim.
Kedi.
ya.
kedi.
Yoğun bakımda diyorum.
Kedi kızım.
Aa.
Şuraya bak cani ya. Ötenazi yapın dedi ya. Benim oğluma.
Veterinerler Derneği! Bu kediye derhal cerrahi müdahaleyle kısırlaştırın. Bu kedi tehlikeli. Sinan Engin'i göster.
Oğlum.
Sinan sana benzeyen kedi.
Bu ne?
Hocam öyle ötenazi değil mi?
Buna yattılar şimdi. Bu ne? Bunlar ne, köpek mi?
Sahibinin izni olması lazım değil mi?
Bunlar köpek, köpek, köpek.
Tabii.
Bunlar
Aa.
Allah'ım gebereceğim ya.
asil köpek.
Ben neden nezaretim?
Ama bir dakika hocam. Ötenazide birey karar veriyor.
Tabii.
Kedi nasıl karar verecek? Beni öldürün diye.
Sahipleri karar veremiyor mu?
Kedinin beni öldürün demesi lazım.
Hayır evladım.
Sahipleri karar veremiyor mu?
Abi iyileşecek ya.
Öyle olursa cinayete girer.
Yaşayacak, yaşayacak.
İyileşecek hocam ya. Sen ne diyorsun?
Sahipleri karar veremiyor mu?
Veremez, cinayete girer.
Bırakır mıyız onu biz?
Çünkü kedi ayrı bir varlık, insan ayrı bir varlık.
Peki şöyle bir durum var. İnsanda mesela.
Şu an yeni yasa çıktı biliyorsun.
Biliyorum.
Bir kediyi öldürürsen hapis.
Ya yok abi, ne öldürülür mü kedi ya?
Peki bir şey söyleyeceğim. İnsan kendinde değil, sadece bağlı, makineye
Evet.
Kedi var mı?
bağlı olarak yaşıyor. Onun
Yakınları oluyor. Birinci derece.
Dünyada, Türkiye'de yasak.
yakınları olabilir mi? Türkiye'de yasak mı?
Bir de onu bilmiyorum diye yasak.
Alain Delon işte ötenazi
Türkiye'de ötenazi yasak.
Tamam.
Hocam Alain Delon 110 yaşında yani.
Alain Delon gitti.
İngiltere'de serbest
Hayır.
Kedi 2 aylık ya.
ama adamın kendi karar
Hayır, Alain Delon.
Alain Delon, ötenazi.
vermesi lazım.
Verecek durumda değilse
Evet öldü.
O tartışmalı.
günlerce
O tartışmalı bence.
Görüyorsun değil mi?
O bence.
aile bireyleri
Görüyorsun değil mi?
Çünkü biri aile bireyleri
veremiyor mu?
Oktay canımsın.
ölüm kararı verecek.
Rasim.
Ha.
Görüyorsun değil mi? Ötenazi yapın dedi, görüyor musun?
Oktay.s teşekkürler.
Ya resmen cinayet istedi ya. Kedi cinayeti. Ey Panter Emel nerede?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum gelir melir kadın buraya, bırak Allah aşkına, bir de onunla mı uğraşacağız ya?
Panter Emel. Panter Emel gelmedi Ertem.
Hocam Panter Emel. Hayır, Panter Emel'i geçelim. Bu arada kedileri köpekler.
Panter Emel nerede?
Bugün Panter Abubakar vardı be.
Vallahi kendinize güvenmeyin. Hiçbirimiz baş edemeyiz.
Aa, Abubakar acayip.
Panter Abubakar vardı.
Bak geliyor.
Hepimizi
Bak geliyor.
Panter.
döver. Vallahi billahi.
Sen hatırlıyor musun
Abubakar bugün.
Kim?
Panter Emel'i?
He? Tabii ya.
Abubakar bugün var ya
Panter Emel'i hatırlıyor musun?
Hepimizi döver vallahi.
panter gibiydi biliyor musun?
Beşimizi birden döver. Aman.
Abubakar vardı bugün.
Abubakar Sinan abi.
Panter gibiydi biliyor musun?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Müthişti hakikaten.
Vallahi kedi Sinan'dan Abubakar'a nasıl zıpladın,
Müthiş oynadı.
Ya dur be.
helal olsun, seni tebrik ediyorum. Kedi Sinan'dan buraya vardı.
Kedi Sinan değil, Engin. Oğlum, küçük oğlum.
Ha, evet, Sinan dedim.
2 aylık.
Kedi Engin.
Ama hakikaten benziyor. Ya hocam resmen kedi
Sinan'a mı benziyor?
Senden yalnız koyu renk biraz.
katli.
He?
Senden biraz koyu.
Hocam çok tatlı ama ya.
Sen açık renklisindir.
Çok tatlı.
Hocam ama biraz gomi çekecek.
Sen de tatlısın Sinancığım, sen de tatlısın.
Vallahi çok tatlı.
Sen de tatlısın.
Sen küçükken çok tatlıydı biliyor musun?
Kim?
Yumurta gibi çocuktu.
Sinan mı?
Oo, çok tehlikeli laflar.
Ya doğru söylüyor, doğru.
Hayır. Vallahi yumurta bembeyaz beyaz
O futbolu
Sen kaç
tenli.
oynadı.
Ya
yaşındasın sen?
Tabii.
Bir şey söyleyeceğim.
15, 16.
Abubakar'dan bahsederken nereye
Ya birisi,
17 diyor.
bana geldiniz
Ertem
evet yani
ya?
yumurta gibi çocuğu
birisi
Ya Beşiktaş'tan
hayatta
Oğlum çizgisiz dosya kağıdı gibiydi o.
bahsedecektik.
Sen?
bahsedeceğiz.
<laughs>
Ne zaman?
Şimdi ama niye böyle dediler ben anlamadım.
Oğlum bana sor.
Sana yürümüyorum.
Oo Apo, Apo.
<laughs> Bana sor hocam bak. Hocam beni boş ver.
Ya oğlum koskoca Abdülkerim
Beni geç.
Abi,
Apo abi dedi, o dedi.
abi Apo diyorsun.
abicim bir şey söyleyeceğim sana.
Ne ya?
Şu Fenerbahçe takımı Avrupa'da 4 tane gol pozisyonuna giriyor ilk devre.
Hakikaten yazıklar olsun ya.
Şu maçı 2-0 mağlup bitiriyor ya.
İşte biz beceririz.
İnanılır gibi değil biliyor musun?
Ben de inanamadım ya.
Belki de Allah böyle istiyor.
Gayet de güzel oynadı.
He.
Aa, iyileşti.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Aa, bir kedi daha geldi.
Senin iyileşti Sinan.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Engin iyileşti.
Şu maç 2-1 olsa tur şansı daha rahat.
Bak Engin iyileşti.
Beyler,
Kesinlikle var.
Tabii ki.
Gel.
İslami ne diyor? Her şerden bir hayır doğar.
Gel. Gel.
Hocam Allah böyle hissediyor.
Fenerbahçe'nin kaybetmemesi gereken maçtı.
Gel Abdurrahman gel.
Kötü bir skorla kaybetti.
Gel oğlum.
Aynen katılıyorum sana.
Belki de elenecek.
Evet.
%75-80 elenecek Fener.
Evet, zor
Ama
2-0 topu yenilmek
durumu zor.
yazık ya.
kolaydı. Ama şu var.
Yazık o futbola yazık ya.
Her
Şu köy takımına elendi be. Şu
Bir hayır çıkar
şerden
köy takıma ya.
diyorsun.
bir hayır doğar.
Ne demek o?
Her
İslam'da
Her şerde bir
bir
da
hayır, her hayırda bir
kötülükten
vardır bu. Abi daha iyi bilir.
şer vardır.
yani bir kötülükten hayır doğar.
Yani lige mi iyi yansır?
Her şerden bir hayır doğar.
Belki de Fenerbahçe Avrupa'da yolu devam etseydi
Öyle değildir o.
O biraz şey mi?
çok yorulacaktı.
Kötü görünen bir şey mutlaka iyi olabilir.
Halk inancı mı?
İyi olan bir şey kötü görünebilir.
Ayet var ya, şöyle ama ayet orada kesilmez.
Dur. Bak ayet ne diyor?
Ama öyle de o zaman sessiz olmak lazım onu
Evet.
Abdurrahman.
söylerken.
Evet, evet.
Bunun adını Abdurrahman koydum.
Sizin hayır zannettiklerinizden şer, şer zannettiklerinizden hayır murad edebilir Allah diyor.
Doğru, doğru.
Siz bilmezsiniz, Allah bilir.
O halkın diline öyle dönmüş.
Evet, her şerde bir hayır vardır diye tek söylenmez.
Halk öyle söylemiş.
Sizin hayır zannettiklerinizde şer, şer zannettiklerinizde hayır murad edebilir Allah.
O arada kedi İslam'da çok şeydir. Değil mi? İslam dininde kedinin
Peygamber Efendimizin kediyi evinde kedi
Bir de bir şey söyleyeyim mi size? Bir kural daha vardır.
kediye özel bir sevgisi vardır.
beslediği söylenir, sevgiliyi sever.
Bir kural daha vardır. Hayatta bana anladı.
Evet, tabii, tabii.
Gecenin en karanlık olduğu an, aydınlanmaya en yakın olduğu andır.
Gözleri.
Hocam her şey, ne laflar.
Hocam ben var ya bir şey söyleyeyim mi sana?
Hocam çok tehlikeli şeyler söylüyor.
Fenerbahçe'de bak, Fenerbahçe camiası, eşim dahil, eşim dostum dahil, hanımım dahil.
Fenerbahçe taraftarı şunu diyor.
Bu ne hocam, bu bizde bir de aynı biz ulan bizi Ertem utanmaz herif bizi Rasim'in yerine kediyi koymuşsunuz
Hocam benim yerime kedi geçmiş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Rasim'in yerine.
Ertem, Sinan abi bir
Hocam
Bizi
Fark
kedi geldi.
onlarla eşleştir.
etmez, ikisi de mırlıyorlar.
bu kedi var ya. Bak sende
Aa, Ertem bana resmen hain.
Fark etmez. İkisi de sevimli.
Ben
de köpek var.
Kedi de Rasim de.
bravo.
Hocam
Bak ne kadar kibarım.
Evet.
sende köpek var değil mi?
Evet.
Bak
Ertem bana hainlik etti. Hocam benim yerime kedi geldi. Artık ben de yancı olarak.
İkiniz de sevimlisiniz.
Sağ ol. Yancı olarak ben şöyle durayım.
Fark etmez. İkisi de nankör. Nankör kedi.
Hiç benim nerem
Hayır.
<laughs>
nankör?
Hayır, bu nankör değildir.
Hayır, ben hocama vefa, herkese vefalıyım.
Hayır. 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 Hiç nankör değildir.
Yalnız
Terbiyesiz değildir.
Vefalı insanım ben.
kim?
Uyaroğludur bey.
Kim? Tabii tabii.
Vefalı, vefalı insanımdır ben.
Sinan çok güzel.
Baksana.
Oy, hocam korkuyor.
Hain Ertem. Hain burada. Göster.
Hain deme, tövbe estağfurullah.
Hain Ertem.
Hocam çok enteresan hayvan he.
Bana mırlar dedi.
Vallahi.
Şimdi
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Apo.
Ha baba.
Tavsiye ederim bir tane. Alın eve.
Kedi mi?
Bak.
bende köpek var.
Bizim de var ya, bizim de var. Pamuk.
Benim Marion var bir tane.
Olcan'ın bir tane kedisi vardı.
Babamın da kedisi var.
Tamam mı?
Uğur. Babam bayılıyor babam.
Olcan seyahate
Oğlum bu ne insan isimleri? Uğur,
Uğur abi.
giderken kediyi bize bıraktı.
Engin.
Dur Rasim ya bir dinleyelim ya.
Dur bir Rasim bir dakika.
Evet apa. Sinan abi.
Olcan kediye giderken bize bıraktı, eve bıraktı.
Tamam.
Abi ben bu ne ya dedim. Birinci gün dedim böyle bakıyorum kedi ulan falan filan.
İstemedim başta değil mi?
Ya biz bunu dedim verelim dedim, yollayalım dedim Olcan'ın arkadaşına. O baksın falan. Elif vermem ben dedi, biz bakacağız. 2 gün, 3 gün, 5 gün. Bir hafta bizde kaldı kedi. Şahane. Harika alıştık. Herkes var ya bayıldı kedi kedi.
Çok tatlı bir şey ya.
Olcan'a dedik ya, Olcan dedik sen dedik kalsın bizde falan. Olcan uçaktan indi, havaalanından geldi, direkt kediyi aldı evde. Eve geldi bizi. Kendi evine gitmeden kedisini aldı gitti. Vermem dedi. Biz de bir tane kedi bulalım dedik. Aradık orayı burayı falan bir yerden aldık bir tane bir kedi 2 aylık. Bir hafta kedi bizde kaldı abi. Kediye acayip şekilde alıştık. Her sabah Elif kalkıyor.
Çok da.
Annesi ayrı gidiyor.
Aynen.
İşe giderken Elif kediye veterinere uğruyor. Akşam dönerken uğruyor. Aynı yani şu an evlat gibi oldu hocam.
Kurtarabilecek miyiz? Kurtarabilecek miyiz?
Kurtarıyoruz.
Elif kardeşim de
İnşallah.
Allah'ın izniyle
çok iyi kariyer yapıyor
Size bir şey söyleyeyim mi?
10 gün daha.
inşallah.
Bakın arkadaşlar.
10 gün daha ama tavsiye ediyorum.
Bunu çok az kişi bilir.
Hocam acayip bir şey ya.
Heh.
Acayip bir sevgi ya bak.
Şua,
Olcan da bağımlısı
Hocam
sevgi değil o.
mı Olcan?
bak Yeliz Hanım
Evlattan hiç ayırmazsınız.
Kedinin en büyük özelliği.
bastırıyor.
Bak evlattan ayırmazsınız kedinizi.
Korkuyorum Sinan. Çok korkuyorum Sinan.
Müsaade eder misiniz? Kedinin en büyük
Kediden korkuyorum
Hiç korkmazsınız.
özelliğini söylüyor.
ya.
Hocam Yeliz
Evde ve ortamda radyoaktif
Hocam çok korkuyorum.
Hanım bastırıyor, ayıp olacak.
dalga varsa, radyoaktif dalga varsa
Bak reklama girmemiz lazım. Bak hocam Yeliz
Bir dakika
kedi emer.
Hanım'dan fırça yiyoruz.
Ertem. Ertem çok önemli bir
Reklam
Kedi emer.
şey.
Kedi emer
ama çok acil reklam.
Ertem.
radyoaktif dalgayı.
Kedi mi emiyor?
Tabii televizyondan, cep telefonundan, elektronik aletlerden yayınlanan kötü şuaları, ışınları kedi vücuduna alır.
Müthiş ya. Şöyle.
Kedi sağlıktır.
Aa.
Evet.
Tabii ya.
Reklama gidelim. Reklamdan sonra geliyoruz.
Tabii korkuyorum ben.
Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler.
Önceki kedi, ya Sinan, enteresan bir şey oldu.
16 Mart.
Çocuğun kaldığı bir Kedinin kaldığı veteriner kliniğin sahibi arkadaşım. Oradaki çocuklar kedinin
Aa.
İbrahim.
resmini attılar. He, he, İsmail.
İbrahim mi İsmail mi? Şeyci.
He.
Enfeksiyon uzmanı.
Evet evet. Senin kedinin resmini attılar son halini.
Yapma hocam.
Ben bizim Emir'e yolladım.
Yapma hocam, yok yok.
Ya hocam kafa yapma ya.
Vallahi, vallahi diyorum ya.
İşin gücün kafa ya.
Hakikaten çok şirinmiş.
Ya ne alakası var? Kafa yapma be, şaka yapma, benim oğlum ya o ya.
Seni de andırıyor. Tamam oğlum biliyorum zaten belli oluyor oğlun olduğu.
Küçük oğlum benim.
Bana benziyor sen dedin, bana benziyor dedin.
Emir verebilir mi?
Deme şöyle. Vermeyelim, vermeyelim.
Oğlu çok seviyor abi.
Ya olsun yok ya. Ama dalga konusu olmasın. Hasta kedim yapmayın ya.
Kim ya? Allah
Biraz
Yok dalga konusu bir
şifa versin.
canlanmış,
Deli
tane kedi bulmuş.
canlanmış, canlanmış.
misin ya?
İyi diyor.
Ha?
Yüzünü sana benzetmişler aynı.
Allah şifa versin abi.
Ya aman.
İşte ya.
Ya abi
Çocuklar Emir'e yolladım verin.
Ya sulandırmayın ya, bırakın geç.
canlı.
Geç oğlum geç, bu ne bu? Dalga
Allah
Versin mi?
geçiyorsun.
Versin mi?
şifa versin.
Verin.
Haklı, haklı, haklı,
Versin.
Ya
haklı.
Abi canlı
versin de
Kedi ne olacak ya?
canlı.
sulandırmayın yani.
Hayvan canlı merak etme.
Kedi ne olacak ya?
Engin'e saygımız var.
Son hali, son hali Engin'in.
Allah şifa versin.
Sinan abi haklı ama manevi bir bağ kurmuş.
Tamam lafım yok.
Sinan abi gerçekten kedinin adı ne?
Benziyor da zaten.
Bak birçok kişi yazmış.
Engin.
Sinan abinin kedinin adı ne?
Sen korkardın ama Sinan ya, ne oldu sana?
Engin.
Sen kediden köpekten benim gibi korkardın ya.
Yok yok. Abi küçük bebek şimdi büyütüyorum onu. Engin ya kedinin adı.
Soyadını mı koydun ona?
Evet. Engin Reis.
Allah şifa versin abi. Canlı abi, canlı ya.
Engin Reis.
Allah şifa versin.
İsmail diyor fotoğrafı gönderdi, atın diyor, gönderin.
Ya kedinin resmi.
Engin Reis.
Aa Engin Reis.
Atıyor ya.
Güzel.
Oo.
Verelim mi fotoğrafı?
Ne renk Sinan? Siyah mı?
Abi sulandırmayalım.
Siyah. Yo
Bırakın.
Yazık ama hasta
vallahi gri mi?
Ali Koç'tan falan taraftar polemik falan var diyorsun.
kedi, boş verin, yok. Evet ya aynen ya, yok yok.
Hadi bırakın.
Gri mi? Ne renk? Siyah mı?
Beyaz beyaz.
Beyaz mı?
Bak işte gönder gelsene resmi
Gri ya gri.
Ya hocam boş ver,
kardeşim.
Kül
vermeyelim ya.
Füme ya.
rengi, kül rengi.
Kül.
Vermeyelim.
Abi çok güzel, çok güzel.
Ya hocam sulandırmayalım mevzuyu.
Sulandırmıyorum gerçek.
Çok ciddi bir hasta benim kedim. Ne Allah aşkına
Tamam.
Hastaydı.
Versene kardeşim.
kedimle kafa yapmayın ha.
Allah Allah adamlar yollamış abi ver durum
Yok be abi ya.
Küçük
diye.
Yok yok.
oğlum benim.
Vermeyelim, yok vermeyelim.
Hadi Ertemciğim.
Vermeyelim hocam. İstemiyorsa.
Üzülüyorsun değil mi Sinan hastayken?
Üzülmez misin ya?
Vallahi helal olsun.
Ben diyor kaç yaşında? Bir. Geçti.
2 aylık ya, dinlemiyor musun Ertem, sen neredesin ya?
İki. Koptum.
Allah Allah. Hadi abi Ali, hadi şu futbola dönelim abi, bırakın bu işte.
Ben beyaz futboldayım. Şimdi.